Herkese iyi akşamlar. Cömertlik şifası. Cömert olmamızdan bizleri engelleyen, alıkoyan ne tür bilinçaltı blokajlarımız varsa onları fark etmeye ve dönüştürmeye niyetli bir canlı yayın açtım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Herkese merhabalar. Habersiz, önden haber vermeden yine bir canlı yayın açmış oldum. Şu an fırsatım oldu ve cömertlik, cömertlik üzerine gönlümüz zengin olsun ama bazen olamıyoruz. İşte bunlar acaba neden? Bununla ilgili bilinçaltı kalıplarımızı ortaya çıkaran bir kolektif derin kazı yapmak istedim. Ve böylece gönlümüzce en iyi, en yüce şekilde cömert olalım hayatta. Zaten bu hayat erdemleri öğrenme yolculuğu, erdemlerde ustalaşma yolculuğu. Değil mi? Cömertlik de bu erdemlerden biri. Ee, erdem en hafif e, düşünce formu ve kimse yokken de doğru olanı yapmamızı sağlayan e, özellikler. Bunlar bizim melekelerimiz. E, bunlara sahip olmayı arzu ediyoruz aslında. E, ama bazen sahip olamıyoruz. Bazen aşırısına kaçıyoruz. Bazen eksik kalıyoruz o özelliklerde. E, bu melekeler dengede olduğunda asıl muhteşem. Ancak dengede olduğunda o bir erdem oluyor. Aşırı cömert e, ya da e, cimrilik, aşırı cömert savurganlık, cimrilik de bunun diğer ucu. E, polarite arasında, dualitede savrulunca erdeminden uzaklaşıyoruz ama dengeli bir şekilde e, cömert olduğumuzda işte o zaman bu e, konuda erdem sahibi oluyoruz. Hepimiz erdem sahibi olalım e, arkadaşlar inşallah. Bu arada bayağı sitem edenler olmuş. Tarot Advisor sayfamda e, bütüne katkı bireysel açılımlar bayağıdır e, yapamadım. Son paylaşımım da üç ayrı ana e, kategoride e, grup adına benim açtığım açılımlardı. Bayağı sitemler olmuş. E, niyet ediyorum yarın sabah e, tam olarak e, hani saatini şu anda kestiremiyorum ama e, ofiste bir danışmanlığım var. Onun öncesinde e, yarın sabah bütüne katkı bireysel açılımlar yapacağım inşallah Allah kısmet ederse. E, denk gelenlerle Tarot Advisor sayfamdan e, buluşalım. Oradan sorularınızı böyle birkaç tane e, alıp oradan da cevaplayayım inşallah. Bütüne katkı e, açılımlar. Tarot kartları e, yeri gelmişken biliyorsunuz arkadaşlar. Tarotu e, ben fal olarak hiçbir zaman değerlendirmedim. Bilinçaltına açılan harika, en keyifli kapı olarak kullandım. Evrensel sembollerini her zaman için. Ee, ilk, bakar mısınız? İlk kartta zaten e, ermiş kartı çıktı. Münzevi. İçine, içindeki bilgeliği e, ortaya çıkarmak için içine dönmüş olan bilgenin kartı. E, şimdi önümüzdeki pazartesi de e, ne başlıyor? Dönüşümhanede Tarot on ikinci dönem arkadaşlar. E, birlikte kavuşmalarla, heyecanlarla, ruhsal dönüşümlerle on bir dönemi geride kapat, geride bıraktık. E, ve on ikinci dönem pazartesi günü inşallah e, kayıt olanlarla, e, kayıt yaptıracak olanlarla başlayacak. E, sırf tarot kartlarını öğrenmiyoruz. E, gerçekten bugüne kadar dahil olduğum tüm eğitimleri harmanladığım, böyle bir potada bir araya getirdiğim, içsel rehberliğinizi en e, yüksek düzeye çıkarmanıza yardımcı olan e, bir e, çalışma ortaya çıktı arkadaşlar. Çok özgün bir çalışma. E, içinde farklı ekollerden farklı e, tonları da, tınıları da bulacaksınız. E, kinesiyolojinin kas testiyle, bilinçaltı blokajları, tarot kartları üzerinden, belli açılımlar üzerinden e, tespit etmeyle alakalı, onları dönüştürmeyle ilgili e, çok güzel bir serüven olacak arkadaşlar. E, on altı Ekim'de Dönüşümhane'de Tarot e, okuyuculuğu programında e, buluşmaya e, gönlümü açtım. Şimdi bugün e, sizlere, şimdi yorumları kapatacağım ve sadece şimdilik şu an için turn off commenting, e, dikkatim dağılmasın diye ve e, bizleri cömert olmaktan alıkoyan hangi bilinçaltı blokajları varsa onları ortaya çıkarmaya niyetle böyle kolektif bir derin kazı yapmak istiyorum. Arada tarotun evrensel sembollerinden de yararlanabilirim. Ama buradaki asıl kullandığım yaklaşım bilinçaltı derin kazı, daha derin kazı hatta, daha da derine kazma açılımı. Evet, katılmak isteyenler, sonradan izleyecek olanlar da aynı şekilde zamandan bağımsız bütüne katkı sağlaması amacıyla niyetini başlattım yayın öncesinde. Dolayısıyla zamandan bağımsız bir video olacak yine inşallah. Gözlerimizi kapatalım. Hemen zihnimizi düşüncelerden uzaklaştırmak, sakinleşmek için ilk aklımıza gelmesi gereken o nefes bilincine, nefes farkındalığına kalbimizi açalım. Daha derin, daha uzun soluklar alıp vererek diyaframımızı şişirelim. Düşünceler gelebilir. Takılmadan, içlerine girmeden gitmelerine izin verelim düşüncelerin. Eller dizlerde, avuç içleri yukarı baksın, omurga dik. Ve gönlümüzü cömertliğe açalım. Sonsuz kaynağın sonsuz bolluğu ve bereketi varoluşu oluştururken bizim kendimizi cimrilikten yana daha yakın hissetmeye hiç gerek yok. Bu kendimize haksızlık olur, değil mi? Gönlümüzü cömertliğe doğru açmaktan neler alıkoyuyorsa ona niyetle bir bakalım. Her şeyi Allah'tan talep ediyoruz ve içe doğma şeklinde cevaplar her zaman kalbimize bildiriliyor. Evet. Kolektif bir derin kazı yapıyorum. O yüzden bu sefer yorumlar üzerinden e, bir bir ilerlemeden, onu atölye çalışmalarımda e, çok detaylı olarak yapıyorum. Burada niyetle, sizin grup bilincini, bilincine e, niyetle, yaklaşımla ben sezgisel alandan ilerleteceğim. Evet, cömert olursam neler olur? Önce oraya kalbimizi açalım. Cömert olursam içimi ferah hissederim. Kendimi gönlü zengin hissederim. Sevgi dolu hissederim. Güzel hissederim. Kendimi güzel hissederim. Maddi, manevi, fiziken ve manen kendimi daha güzel hissederim cömert olursam. Şimdi adım adım de- devam ediyorum. Bu bakışa bir de şöyle bir perspektif katıyorum. Ne ters gidebilir bu tabloda? Cömert olduğum için, sırf cömertim diye. Bak görüyor musun, cömert olduğum için bu oldu böyle diye diyebileceğim ne ters gidebilir? Ona bir bakalım.
Cömert olursam ne ters gider? En kötü ne olur? Açın kalbinizi. Bir de bu şekilde bakın kalbinize. Evet, iyi niyetim suistimale uğrar. İyi niyetim kötüye kullanılır. Peki, şimdi kendimle de, kendi kendime de derin kazı yapmaya bir örnek olmuş oluyor bu çalışma. Peki iyi niyetim suistimal edilirse, suistimale uğrarsa o zaman en kötü ne olur? İyi niyetim suistimale uğrarsa en kötü ne olur? Evet, bunu öngöremediğim için kendime kızarım. Peki, evet, öngöremeyip bir şeyi, bana zarar veren bir durumu öngöremeyip kendime kızarsam o zaman en kötü ne olur? Bir bakalım. Kendi içsel bağlantım kopar. Kendimle büyük bir kopuş yaşarım. Kendimden koparım. Tüm varoluştan sürüklenerek koparılırım. Tüm varoluştan zorla sökülerek koparılırım. Çok ilginç geldi. Tüm varoluştan zorla sökülerek koparılırım. Peki kalbinizin zekasına sorun. Tüm varoluştan en derin, en etkili hayatınız boyunca nerede zorla adeta sökülerek koparılmış gibi bir duygu yaşadınız? Bunu hayatınızda en etkili, en derin ilk nerede yaşadınız? Tüm varoluştan zorla sökülerek koparılmışlık. Ee, kimilerinde sınıf, ilkokul deneyimi olabilir bu. Farklı kümelere ayrılma, kümeleşme, öğretmenin de başını çektiği belli, belli bir kümeleşme olabilir. Ee, kiminiz e, babasının işi, annesinin ya da daha çok babasının işi nedeniyle tayinler üzerine bulunduğu ortamdan e, zorla başka bir şehre taşınması durumunda e, olmuş gibi bir etki yaratabilir. Ve e, o ortamlarda e, o zamana kadar yaptığım tüm o sevgi dolu yakınlıklar, paylaşımcılığım hepsi yaptığımla kalmış. E, ve oradan zorla sökülmüş, koparılmışım ve bir yerlere götürülmüşüm. Yaptığım hiçbir e, paylaşım, benden yana, benden çıkmış olan iyilik karşılığını bulamadan öyle oradan alınıp başka bir boşluğa koyulmuşum gibi adeta olmuş. Ve e, ayrıca bazılarımızda Bazılarımızda e, haksızlığa uğrama, yanlış anlaşılma e, gibi bir durum e, gösteriyor kendisini. Geçmişte bu nerede olduysa artık. E, evet, iyi niyetim e, yanlış anlaşıldı. Karşı taraf bunu şüpheyle e, karşıladı gibi durumlar yaşamış olanlarınız e, olabilir. E, bir de e, bir üst jenerasyon, annemin veya babamın bir üst jenerasyonundan e, sevdiğim, evet, e, ya babaannem ya anneannem e, vefat ettiğinde tüm varoluştan böyle koparılmış gibi, o koparılmış gibi hissetmişim ama birlik bilinciyle bunu kendim kendim koparılmışım gibi hissetmişim. İşte e, o zaman orada da bütün kendimi, tüm varlığımla, tüm benliğimle adamış olduğum o kişi benden sökülüp alındığı için her şey boşa gitti. E, hiçbir şey karşılığını bulmuyor şeklinde bir hayal kırıklığı ve çok büyük bir boşluk. Evet, bu ve benzeri durumlarda şimdi e, çok durum çok nadiren parayla ilgili çıkıyor zaten. Kök anıya inildiğinde cömertlikle ilgili kök anılar çok nadiren parayla ilgili. Daha çok gönlümden akan sevgiyle, o sevgiyi paylaşmayla, sevgiyi sunmayla ilgili e, karşımıza çıkıyor kök anı. Ve orada onun kıymeti anlaşılmıyor nedeniyle, e, boşa gitti nedeniyle, hiç karşılığını görmedim, fırsat bulamadım, hayat acımasızca yaptığımı orada bırakıp beni başka bir yere savurdu gibi duygularla e, bazen karşı taraf e, tamamen e, işte olayı yanlış e, anlayıp yanlış değerlendirdiğinden ötürü e, gibi nedenlerle e, oralarda cömert olmaktan e, zarar gördüğüm kararını varmış, vermiş bilinçaltım. Ve böylece e, şimdi bunu e, günümüzde daha böyle maddiyatla bağlantılı ölçüsü olan durumlarda ben bunu e, cimrilik gibi, işte eli sıkılık gibi, vermemeyle ilgili, paylaşmamayla ilgili bir şeye bağlamış gibi e, zannediyorum bilincimde. Ama en derinlere bakıldığında olay duygulara dayalı, dayalı. Duygularla hala bağlantılı. Aslında kalbimden, duygumda cömertliği kendime alıkoymuşum. Kalbimden e, sunma, sevgimi sunma, sevgimi vermeyle ilgili e, set çekmişim. Orada bir e, cimriliğe karar vermişim. Ve bugün bu daha çok materyal tarafta işte hediye verme, bir şey gönlünden çıkması, bağışta bulunma gibi e, işte e, hiç o kök anıyı e, dikkate almadan ben cömert olamıyorum. İşte ben e, cimriyim galiba ya da hayır niye cömert olayım ki zaten? E, bundan da memnunmuş gibi bir durum kendini göstermiş. Evet, eğer e, şimdi bilinçaltı hala o kök anıdaki ben gibi zannediyor kendini. Şimdi en iyi, en yüce şekilde o kök anıda e, hala bir parçamın orada takılı kaldığını zanneden, zannetmeme neden olan ruh parçacıklarımın o anıdan, o zamandan, o ortamdan çıkartılıp serbest bırakılması, Allah'ın ışığında ve sevgisinde yıkanıp temizlenerek bu zamana ve benim şimdiki halime uygun olarak bana geri getirilmesi talep edilir Allah'ım. Evet.
Orada o deneyimi yaşamış olan versiyonumun benim önceki versiyonum olduğunu ve o yaşanmışlığın, o olayın zaman çizgisinde geride kaldığını fark ediyorum, idrak ediyorum. Evet, şimdi şu an artık o mekandan, o ortamdan, o yaşadığım o durumdan dışarı çıktığımı, yol aldığımı ve şimdiki en güncel versiyonuma kavuştuğumu hissiyle birlikte biliyorum. Evet, eğer cömert olursam bütün emeklerim boşa gider, yaptığımla kalırım. Kendimi tek başıma savrulmuş gibi hissederim. Bakış açımın artık en yüksek hakikati yansıtmadığını fark ederek ağırlığının üzerimden kaldırılarak Allah'ın ışığına gönderilmesi talep edilir. Allah'ım, evet. En iyi, en yüce şekilde tüm varoluştan, bağlantımın kopmasından korkmadan cömert olmaya izin veriyorum. Evet, cömertliğin duygularımda sevgimi sunmakta cömertlikle başladığını fark ediyorum. Evet. Eğer ben peki kök anıya döndüğümde tekrar oradan yola çıkarak ben e, neler öğrenmişimdir? O kök anı bana neler öğretmiştir? Onlara bir bakalım. E, e, işte o okulda kümeleşme kısmında e, o duruma maruz kalan e, birileri empati öğrenmiş olabiliriz. Kimseyi ayırmamak gerektiğini, birlik bilincini öğrenmiş olabiliriz. Tamam, okulda, sınıfta kümelere ayrıldık ama aslında hepimiz biriz. Ayrılık diye bir şey, ayrı düşme diye bir şey yok aslında. Ee, ve belki de ben bir başkasına asla öyle ayrım yapmamam gerektiğini anladım işte. Empatiyi oradan öğrendim. Birlik bilinci, e, anlayışlı olma e, ve e, insancıl, hümanist olmayı öğrenmiş olabilirim. E, peki o taşınmalarda neyi öğrenmiş olabilirim? Tam belli bir yere, sınıf arkadaşlarıma, ortamıma alışmıştım. Onlara sevgimi, kalbimi sunuyordum. Ve sonra hop taşındım, hayat beni savurdu. E, oradan ne öğrenmişimdir? Değişikliklere kolay uyum sağlamayı öğrenmişimdir. Ee, evet, yeni başlangıçların duygusunu oradan almışımdır. Ee, peki e, anneannemin e, ya da babaannemin ya da e, ailemden bir kadın atamın e, bütün adanmışlığıma e, rağmen adanmışlıklarımın ardından vefatıyla neleri öğrenmişimdir? Allah'a teslimiyeti, e, gerçekçi olmayı, hakikati e, ve kabulü, değil mi? Kabul de var burada. Başka neleri öğrenmişimdir? E, sabrı, sabırlı olmayı e, ve farklı alemleri, e, o kişinin, vefat eden kişinin yok olmadığını, belki ruhsallığı, çok farklı bir e, perspektife de sahip oldum bu hayatın. Belki illüzyonun dışına belki de biraz çıkmayı öğrenmiş de olabilirim. E, maneviyatı, manevi zenginliği, belki bu hayatın değerini, önemini e, ayrıca idrak ettim.
Ne kadar sevebildiğimi gördüm belki de. Nasıl sevebilmişim? Evet, şimdi Theta Healing'de benim özellikle derin kazıda kullandığım o şemada çok net bir şekilde formüle oturtulduğu şekliyle bunları yerleştirdiğimizde bilenleriniz biliyor Theta Healer'lar. Burada çok enteresan bir motif çıkıyor ortaya. E, muzdarip olduğum konuyu ele alarak derine indiğimde ulaştığım kök anıdaki duygularla oluşulan o şema bana şu anki konuyla ilgili inanılmaz tak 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 bütün blokajları çıkarıyor ortaya. E, buradan yola çıkarak belli bir kısmını az önce ifade ettim. Şimdi de e, kas testi yap- yaparak bulacak olanlarınız da vardır zaten. E, evet, eğer ben cömert olursam hayatla uyumsuz birine dönüşürüm ve Allah'a teslimiyetten uzaklaşırım. Dirençleri, sürekli dirençleri olan, direnç gösteren birine dönüşürüm. Bakış açılarından artık kendimi serbest bıraktım. Bunların ağırlığının üzerimden kaldırılıp enerjilerinin iptal edilerek Allah'ın ışığına gönderilmesi talep edilir. Evet. En iyi, en yüce şekilde hem Allah'a teslimiyette olmam ve hem de cömert olmam aynı anda mümkün. Güvenli, hakkım, izin veriyorum, hissini biliyorum. Evet. Allah'ın tanımıyla cömertliğin hissini biliyorum. Evet, Allah katında cömert olmanın ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini hissiyle birlikte biliyorum. Evet, Allah'ın tanımladığı cömertlik kavramında uyumsuz olma riski, olasılığı yer almadığını biliyorum. Evet. Evet. Eğer cömert olursam gerçekçilikten uzaklaşırım. Eğer cömert olursam empati yapamaz hale gelirim. Eğer cömert olursam anlayışsız birine dönüşürüm. Bakış açılarımın en yüksek hakikati yansıtmadığını fark ederek ağırlıklarının üzerimden kaldırılıp Allah'ın ışığına gönderilmesi talep edilir. Evet. En iyi, en yüce şekilde aynı anda hem anlayışlı, gerçekçi, hümanist ve cömert olmam mümkün. Hakkım ve güvenli. İzin veriyorum. Hissini biliyorum. Evet. Evet, öncelikle cömert olup sonra da karşı tarafı bana borçlu gibi hissettirme zorunluluğuna kapılmadan cömert olmaya izin veriyorum. Evet, en iyi, en yüce şekilde cömertliği maddi ve manevi cömertlik gibi ayırmadan ve içlerinden birini seçme zorunluluğu hissetmeden kalbimi cömertlik kavramına olduğu haliyle açıyorum ve dengeli bir şekilde hayatımda cömertliğe yer verdiğimi artık biliyorum. Bunun mümkün olduğunu, hakkım olduğunu, tekamülüme katkısı olduğunu biliyorum. Evet. Bu artık boşa gitmesinden endişe etmeden, Kötüye kullanılmasından korkmadan, kalbimin rehberliğini dinleyerek cömert bir hayatı yaşamaya, Allah'ın sonsuz kaynağından bolluğu ve bereketi en iyi, en yüce şekilde hayatıma almaya, hayatımda bu bolluğa yer açmaya ve bu bolluk bereketten en iyi, en yüce şekilde cömertlikle başkalarına da ışıklı dokunuşlarla yansıtmalar, paylaşımlarda bulunmaya izin veriyorum. Evet. Gönlümün zengin olması mümkün, hakkım ve güvenli. Evet, günlük hayatımı gönül zenginliğiyle yaşadığımda cömertlik duygusunun da onunla beraber kendiliğinden aktığını, buna izinli olduğumu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Evet. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Oldu bile hissiyle her zaman huzurla, mutlulukla gözlerimi açarım bu çalışmalarda. Ee, evet arkadaşlar, böyle gönlümden geldi. Bugün de cömertlik üzerine böyle bir çalışma e, yapmış e, olmak istedim size. E, bazen şeyi söyleyeyim, bazen ben bu videolarımı YouTube'da paylaşıyorum. YouTube'da böyle çok değil ama böyle bir iki yorum e, geldi. E, işte çok ı ı dediğimi e, söyleyenler olmuş. Burada arkadaşlar en ufak öncesinde bir yazı dahi, bir ön taslak bile oluşturmadan kendiliğinden içsel ilhamla, o an akışla e, yaptığım için bu çalışmaları, e, onlar o kadar olacak. E, tabii çok yine de rahatsız olup odaklanamayanlar varsa da izlemek zorunda değil kimse. YouTuber e, olma e, sevdasıyla hazırlamadığım için bu videoları, özellikle oluyorsa böyle bir şey, ne derler, e, sürçülisan, e, affola. E, artık orada e, sizin anlayışınızla e, alakalı bir durum söz konusu oluyor. Kusuruma bakmayın. Bazen ığlarım e, çok da artabiliyor. Onu da e, belirteyim burada yeri gelmişken. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. E, sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa buyurun buradan paylaşabilirsiniz. Yorumları e, açtım. Onun dışında yarın da e, Tarot Advisor sayfamdan inşallah bütüne katkı bireysel e, açılımlar e, yapmaya niyetliyim. Bakalım şöyle çok kısaca e, neler var, eğer soru varsa kaçırmış olmayayım diye. Şöyle bir bakayım. Ondan sonra da zaten e, hepinize iyi akşamlar diyeceğim. Sevgilerimi sunacağım. Ve inşallah sonraki canlı yayınlarımızda yeniden buluşmaya niyet edeceğim arkadaşlar. Evet, ben de çok teşekkür ediyorum size. Oldu bile hissiyle, değil mi? Ee, Nesveciğim, evet, kaydını buraya paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah beceririm. Ondan sonra hiç sıkıntı değil Çiğdemciğim. Ee, işte birazdan e, alırsınız, izlersiniz. Evet, esnemekler çok normal, çok doğal. Bedenin ilave hava alarak e, o içindeki oluşan o enerjisel değişime adapte olma, uyum sağlama çabası o esnemeler. Çok doğal. E, şart değil ama doğal. Ondan sonra e, Evet, bakalım şimdi. Olsun Fulden'cim, yetişirsin. Şimdi birazdan inşallah kayıttan dinlersiniz. Evet e, arkadaşlar, bu arada belirtmek istiyorum. E, belirtmek istiyorum. Sadece olumlama ya bel bağlamak biraz hayal kırıklığı potansiyeli taşıyor. Derin kazı yapmadan olumlamalar e, biraz boşa ümit e, gibi hissettiriyor. Birkaç gün belki iyi hissettirir kendini ama sonuçta o so- duygu oradadır. Derine inip derinde yatan blokajı bulup çıkarmadan e, biraz ümit tacirliği gibi bir şey oluyor. Ben hiç kimseye his yüklemelerimle ilgili, e, olumlamalarla ilgili böyle o süper olacak, harika, bundan sonra tamamen dönüşüyor tarzında vaatlerde bulunmuyorum asla. Özellikle de belirtiyorum. E, Evet, e, Nesveciğim çok e, senin aklımda yoktu ama dünden beri aslında işaretler bana cömertliği gösteriyordu. Evet, yani bilgimizi paylaşmak da cömertlik bu arada. Yeri geliyor sen Teta Ruh Ailem e, grubundasın ve çok güzel, cömertçe oradan bilgilerini paylaşıyorsun aslında arkadaşlarla. E, ve e, yani orayı e, belirtmem lazım. Evet. E, yani tabii ki çözmen gereken yine ilave şeyler illaki vardır. E, ama cömertlik konusunda gayet e, ışıltılı bir insan olduğunu kendimce e, belirtebilirim e, arkadaşlar. Evet, şimdi belki ilerleyen zamanlarda e, ilerleyen zamanlarda e, yayına bir e, katılmak isteyen arkadaşlardan e, bir tanesini de yine alabilirim. Ama şu anda e, hani kapatmam gerekiyor. Ama sonrasında tekrar belki de böyle bir hani eşlik ederek bir arkadaş. Sevgicim talepte bulunmuş da e, o yüzden böyle aralarda zamansız, hani dediğim gibi akışla, plansız programsız demek istiyorum. Canlı yayınlar açacağım inşallah. Ee, böyle daha çok buluşmalara niyet edelim. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Ee, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, evetlerinizin farkına varın arkadaşlar. Mua.